Evet arkadaşlar. Birisi istemiş ki <coughs> Deniz P K X D'de nasıl Türkçe yapılır gösterir misin diye. Şimdi sonra buraya yazıyoruz. Dil. Dil yazıyoruz. Biraz bekliyoruz şu açılsın, bir tek benden böyle. Dil ekleye tıklıyoruz. Şimdi <clears throat> sizde eğer burada yabancı bir dilde yabancı bir dilde klik varsa yani dil ekle dedikten sonra yani oraya dil yazıyoruz ya. Aman bir dakika, kaybettim az önceki sayfayı. Dil ekle dediğimizde şurada <clears throat> Türk Türkiye'nin yanında klik yoksa başka bir dilin yanında klik varsa dil ekleye tıklıyorsunuz. Şimdi aşağıya kaydırıyorsunuz. Türkçeyi buluyorsunuz. Sonra onun üzerine tıklıyorsunuz. Ve oluyor. Umarım <clears throat> şey yapabilmişimdir sorunu. Eğer <clears throat> böyle yani telefonun ana dili İngilizce ya da başka bir dilse eğer böyle olması lazım. Ama düzelt yani bu şekilde değilse sorunun bunun bunu da benim yapabileceğim bir sorun yok. Yani yapabileceğim bir şey yok. Bunu P K X D yöneticileri ancak çözebilir.